Adana'nın Kozan ilçesinde motosikletle gelen bir şahıs, takip ettiği şahsı girdiği telefoncuda ayağından vurdu. Panikleyen saldırgan, olayda kullandığı silahı ve kaskını düşürerek kaçtı. Olay, akşam üzeri ilçeye bağlı Tufanpaşa Mahallesi, Üstün Sokak üzerinde bulunan bir telefoncu dükkanında yaşandı. İddiaya göre motosikletle gelen bir şahıs, telefoncu dükkana giren Eh'nin ayağına bir el ateş ederek yaraladı. Saldırının ardından motosikletle olay yerinden kaçan şüpheli kaskını ve silahını düşürdü. Çevredeki esnafların ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı ambulansla ilçede devlet hastanesine kaldırıldı. Polis olay yerinde inceleme yaparak kaskı ve silahı delil olarak aldı. Şüphelinin yakalanması için çalışma başlatıldı.